20.30'da 23'te gideceğim. Ne? Hemen hazırlanmamız lazım. Ne? Hemen hazırlanmamız lazım. Evet anne. Ben önceden hazırlamıştım. Önceden hazırladığım iyi olmuş. Hemen yerini göster. Nerede? Tam şurada. Tamam anne, ben hemen makyajımı yapıyorum. Ama hemen acele et kızım, çünkü ben de yapacağım. Ben de hemen şuradan hazırlanayım. Ben hazırlandım bile. Şuradan şunu seçeyim. Tamam, şu oldu. Anne ben de hangisini şey yapayım? Şunu şey yap. Tamam. Şu toka nasıl yakışmış? Anne harika olmuşsun. Hop. Pıs, pıs, pıs. Tamam anne, benim bitti. Oo, çok güzel olmuşum. Pardon. Daha demin karanlık şey oldu ve bu düştü. Ama inşallah bitirmedi. Tamam, benimki de güzel olmuş mu? Evet anne, çok güzel olmuşsun.